Okumaya karşı tutumunuz nedir? Okumak için o kadar çok kaynak var ki. Birçok dergi, gazete, magazin vesaire vesaire. Biz bunları okurken tutumumuz nasıl? Hevesli bir okuyucu muyuz? Ortalama bir okuyucu muyuz? Mükemmel bir okuyucu muyuz? Eğer bu tarz okumayı niyetli, hevesli kişilerdensek okumayla alakalı bir problemimiz yok. Ama çoğu okuyucu tıpkı benim gibiydi. Ve hala ben aynı şeylere sahibim. Ya bu kitabı da nasıl bitireceğiz? Biter mi bitmez mi? Dış kabına bakıyorum, etkilemedi. Bu gibi durumlar oluşuyordu. Keyif almıyordum kitap okumak için. Peki bunun için ne yapmam lazımdı? Bu yüzden kitaba aşık olmam gerekiyordu. Tıpkı karşımızdakilere olduğu gibi. O yüzden ben bir aşkta ne isterim ona bakmam lazım. Güven isterim. Okuyacağım kitaptan bir güven duygusunu çıkarmaya çalışırım. Güven inşa etmeye çalışmalıyım. Rekabet içeren stratejiler geliştirmem lazım kitapla alakalı. Bunu bitirdiğim zaman bu kazanımı elde etmem lazım şeklinde. Keza bunların dışında amaçlarımı belirlemem lazım. Ben bu kitabı okurken neyi almak istiyorum? Ne fayda üretmek istiyorum? Eğer bunlara sahip olursak bu pozitif tutumlar kitabı okumakla alakalı kendimi daha verimli bir şekilde hissetmemi sağlayacaktır.